Merhaba arkadaşlar. Bugün size çam kozalağının faydaları hakkında bilgi vermek istiyorum. Çok az bir kitle tarafından bilinen özel bir bitkidir. Çam kozalağının faydaları ve etkisi oldukça fazladır. Bu etkiler astım hastalığı olanlardan akciğer sorunlarına kadar şifası oldukça geniş olan bir bitkidir. Çam kozalağının faydaları nelerdir? Solunum rahatsızlıkları çam kozalağı, öksürmede balgam, bronşit gibi hastalıklarda kesin şifa sunmaktadır. Özellikle astım rahatsızlıklarında tedavi edici bir etkiye sahiptir. Akciğer sorunları çam kozalağını akciğerlerin temizlenmesine yardımcı olur. Vücudun gerekli olan mineralleri karşılamasından dolayı akciğer rahatsızlıklarına neden olan ve sigara gibi zehirli dumanların kalıcı zararlarını ortadan kaldırmaktadır. Grip ve nezle. Bugün birçok doktor ve uzman bilim insanları çam kozalağının işlenmesi, yağının çıkartılması ya da reçel yapılmasıyla ve tüketilmesi halinde tüm kış boyunca hastalık geçirmeyeceği belirtilmektedir. Bağışıklığı arttıran bir etkiye sahip olan çam kozalağı nadir bulunan özel bileşenleri içeriğinde barındırmaktadır. Saçları besler. Çam yağının saçlara sürülmesi saç kökleri beslediğini bilimsel olarak ispatlanmıştır. Özellikle kadın ya da erkeklerin saç dökülmeleri şikayetlerinde çam kozalağı yağı etkili bir formül olarak kendini kanıtlamaktadır. Böylece dökülen saçların yerini yeni saçlar alarak çam kozalağı birçok mucizevi şifasını ortaya koymaktadır. Çam kozalağının faydaları. Çam kozalaklarında bulunan pinen solunum kaynaklı sorunların tedavisinde kullanılır. Öksürme, bronşit, boğaz ağrıları, nefes darlığı gibi sorunları tedavi edicidir. Akciğerleri temizler, nefes almadan bağışıklık sistemini güçlendirir. Hastalık yayıcı mikroplara karşı vücudun daha dinç kalmasını sağlar. Psikolojik sorunlardan kaynaklı salgılanan hormonlarda kişinin daha rahat hissetmesini sağlamaktadır. İnsan metabolizmasını düzene sokar. Uyku sorunlarına çözüm getirir. Odaklanma kabiliyetini arttırır. Çam kozalağı suyunu yapmak basittir ve sağlık açısından birçok yarara sahiptir. Hazırlanışı: beş adet çam kozalağı doğranır. Ardından bir kaba ya da geniş hacimli bir su dolu kaseye konur.
yirmi dört saatte yakın bir süre beklettikten sonra yarım saat kaynatılmalıdır. Kaynadıktan sonra bal veya şekerle tatlandırıcı uygulanmalıdır. Sonrasında rahatlıkla günde bir bardak ya da çay bardağı adedince tüketilebilir. Haftada bir kez tüketilmesi aşağıdaki rahatsızlıklar üzerinde oldukça etkilidir. Astım, nefes darlığı, boronşit, balgam, nezle, halsizlik, mide ağrılarına karşı bir şifa elde edilmiş olunur. Çam kozalağı reçelinin faydaları. Cildi gençleştirir. Koca bir kış hiçbir hastalık yaşanmadan mükemmel bir şekilde geçirilir. Nezle, grip ve diğer bulaşıcı hastalıkları önler. Vücudun yenilenmesini ve performansının arttırmasına yardımcı olur. Ayrıca doğallığın en muhteşem şifasının bir örneğidir. Solunum yolu hastalıklarına da mükemmel bir derecede iyi gelmektedir. Son zamanlarda bazı doktorların kovid on dokuza da iyi geldiğini söylemektedirler. KOAH hastalığına da çare olarak bilinmektedir. Bütün bu güzel özelliklerini taşımakta olan çam kozalağını herkes kullanmakta serbesttir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.